Bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Aa, bugün Gülcan teyzemin günü. Bugün benim anneannemin günü. Bugün Nazan ablamın günü. Bugün Gülizar babaannemin günü.
O henüz bir kız çocuğu. Çocuklar doğuracak belki. Dünyayı yenileyecek, dünyamızı güzelleştirecek, sevmeye ve sevilmeye doyacak. Peki karnı doyacak mı? Okulda, iş yerinde, yaşadığı toplumda hak ettiği yere ulaşacak mı? Erkeklerin kadınlardan 3 kat daha fazla ücret ve maaş geliri aldıklarını, kadınların erkeklerin aldığı emekli maaşının 1/4'ünü aldığını biliyor mu? Büyüdüğünde çocuklarına dünya nüfusunun yarısını oluşturan kadınların emeğinin hiçe sayıldığını nasıl anlatacak? Kimimizin Kadınlar Günü, kimimizin Dünya Emekçi Kadınlar Günü, kimimizin ise Uluslararası Kadınlar Günü diye andığımız 8 Mart'ı saygıyla mı, öfkeyle mi anacak? Gelecek kuşaklara kirli bir dünya bırakma kaygısını giderek daha sık konu ediyoruz. Sanki artık uyandık gibi. Her haliyle güzel bir dünya bırakmak istiyoruz geleceğe. Ayrımcılıktan, ırkçılıktan, zengin fakir farkından, bütün haksızlıklardan ve eşitsizliklerden arındırmaya çalıştığımız bu dünyamızda bu kız çocuğunu nasıl bir gelecek bekliyor? Dünya genelinde erkeklerin iş bulma oranı kadınlardan hemen hemen 2 kat fazla. Dünyanın gözde ülkelerinden biri olan Almanya'da aynı işi yapan kadınlar daha az maaş alıyorlar. Bunu birçok kez duydunuz ve bir anlam veremediniz, değil mi? Çeşitli kuruluşlar yaptıkları araştırmalarda bu durumun kadının kendisine duyduğu özgüvenin az olmasından kaynaklandığını savunuyorlar. Kadınların haklarını savunmayı bilmediklerini, daha az maaşa razı olduklarını ve bu yüzden daha az kazandıklarını kanıtlayan araştırmalar var. Doğru mu bu? Siz de iş ararken alacağınız maaştan çok iş yerinin size yakınlığı, patronun sevimliliği ya da iş saatlerinin evdeki durumunuza uygunluğu konularını mı tercihinizde ön planda tutuyorsunuz? Bu modern dünyamızda gelecek nesillere bıraktığımız tek yarım kalan iş çevre kirliliği ya da ırkçılık olmayacak gibi. Tarihe kısa bir göz atacak olursak, New York'ta 1857'de kadın tekstil işçiler daha iyi çalışma koşulları istemiyle greve girerler. Erkeklerle aynı işi yaparlar. Fakat erkeklerin kazandığı paranın sadece küçük bir kısmını kazanırlar. Yani bugünkü durumun aynısı bugünden 164 sene önce 1857'de kadınları dayanışmaya ve bu duruma karşı gelmeye yönlendirir. Grevde yangın çıkar ve çıkan yangında bu kadın tekstil işçilerden 120 kadın feci şekilde can verir. Olay büyük yankı uyandırır. Danimarka'da 1910'da Clara Zetkin'in öncülüğünde yangında ölen kadınların anısına 8 Mart Emekçi Kadınlar Günü olarak kabul edilir.
Birleşmiş Milletler ise ancak 1977'de 8 Mart'ın Dünya Kadınlar Günü olarak anılmasını kabul eder. Kadının eşitliği ve emeği senede bir kez hatırlatılsın, hatırlatılmasına gerek kalsın istemezdik. Bu tarihten sunduğumuz eşitsizlik tarihte kalsın, tekrarlanmasını isterdik. Ancak ne 2000'li yılların başı ne de 2020'ler kadının emeğinin yok sayılmasına, ucuzdan satılmasına engel olamadı. İnsanlık uzayın en ücra köşelerine kadar gitti. Teknolojide, bilimde daha düne kadar tahmin bile edemeyeceğimiz noktalara ulaştı. Koskoca dünyayı el kadar bir makineye sığdırmayı başardı. Fakat kadına hak ettiği değeri vermeyi başaramadı. Bu ayrımcılık, cinsiyetçilik sadece dünyanın medeniyet ulaşamamış ücra köşelerinde değil, dünyanın en gelişmiş ülkelerinde, Avrupa'nın göbeğinde, okulumuzda, üniversitelerimizde, iş yerimizde, evimizde, soframızda ne yazık ki hala yerini koruyor. Ve kadına şiddet hala sürüyor. Böyle bir günü tarih sayfalarında bırakmayı başaramadık. Eşitsizlik ve haksızlık günümüze kadar sürdü. Nerede hata yapıyoruz? Peki daha hızlı yol almak için, emeğimizin hiçe sayılmaması için, kadına şiddete engel olmak için ne yapabiliriz? Önümüzdeki kuşaklara gururla anlatabileceğimiz hangi girişimlerde bulunabiliriz? Fikirleriniz var mı? Lütfen bizimle fikirlerinizi paylaşın. Dünya Emekçi Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Hej dziewczyny z całego świata, życzę Wam wszystkiego najlepszego w Dniu Kobiet.
Feliz Dia Internacional das Mulheres!